Efendim iyi günler. Herkese sevgiler, saygılar. Legend Futbol'dayız artık bundan sonra. Neden Legend Futbol? Biliyorsunuz ben yıllarca televizyon programları yaptım. Ama bu YouTube'a da bir adım attık. Neden burayı tercih ettim onu anlatayım. En azından burada kafamıza uygun insanlar var, bilgili insanlar var, deneyimli insanlar var ve de ciddi insanlar var. Diğerleri gayri ciddi mi? Evet, çoğu bana göre gayri ciddi. Mesela önüne gelen artık YouTube'da program yapıyor. Mesela Fenerbahçe'yi hayatında F'sini bilmeyenler programlar yapıyorlar. Bunların içinde tanınmış isimler de var. Üzülerek söylüyorum. Bu bakımdan Legend Futbol'da bende de müthiş, övünmek gibi olmasın, müthiş bir arşiv var. 30 senelik bir yayıncı olarak. Bu arşivi de burada zaman zaman sizlerle paylaşacağım. Anılar var, matrak hikayeler var, görüntüler var. Mesela Fenerbahçe kulübünde bugün bulamayacağınız, Fenerbahçe kulübünde başkanların gittiğiniz zaman orayı ziyaret edenler bilir. Kulüpte başkanların duvarda tek tek resimleri vardır. Ama ben Fenerbahçe'nin hayattayken 7 tane başkanını ATV'de canlı yayına çıkardım. Fenerbahçe kulübünün arşivinde yok bu. Bakın söylüyorum, Fenerbahçe kulübünün arşivinde yok. Fenerbahçe TV'de yok. Fenerbahçe TV demişken oraya da bir değineyim. Fenerbahçe yeni başkanın Fenerbahçe TV'ye de bir el atması lazım. Mesela en çok <laughs> komiğime giden şu, malzeme veriyorlar dışarıya. İki tane komedyen arkadaş var. Fenerbahçe maç yaparken çıkıyorlar oraya, maçı takip ediyorlar. Öyle matrak hikayeler oluyor ki Fenerbahçe galip mesela. Bunlar aa filan yaparken son dakikada Fenerbahçe bir gol yiyor. Bunlar öyle hareketler, öyle laflar, öyle davranışlar içine giriyorlar ki bilhassa Galatasaray, Beşiktaş'a ya da diğer taraftarlara malzeme oluyorlar. Böyle bir komediye gerek yok. Fenerbahçe kulübü skor verir. Orada bir kişi çıkar maçı anlatır, skor verir, ciddi bir şekilde kapatır. Sonra Fenerbahçe TV'de Koç döneminden bahsediyorum. Ben ne zaman açsam Euroleague maçı var. Ya bu futbol takımı var bu takım Fenerbahçe'nin. Bu futbol takımında idmanlar var, futbolcuların özel hayatları var, eşleri var. Yani insan bir girmez mi bu işlere? Bana anlatmaz mı? Anadolu'daki Fenerbahçeli nasıl görecek futbolcuyu? O idmanı yaşatman lazım. Nasıl yemek yiyorlar? Nerede? Oyun salonları nasıl? Ama ne zaman açarsan ya voleybol takımı kazanıyorlar onlar ya da Euroleague. Fenerbahçe'nin kaybettiği maçtan sonra yayın olabilir. Neden olmaz? Fenerbahçe maç kaybediyor ya da berabere kalıyor. Açıyorsun televizyonu, Euroleague. Hayır, Anadolu'daki Fenerbahçe'yi merak ediyor. Neden kaybettik bu maçı? Niçin kaybettik? Kim oynadı? Kim oynamadı? Bunları merak ediyorlar. Ama oraya çıkan yorumcu arkadaşları ben tanımıyorum yani.
Yani oraya çıkan arkadaşlar biraz eli yüzü düzgün değil de herkesin ama bir bilgi sahibi ya da bir medyatik Fenerbahçeli unsuru olması lazım. Yani onu gördüğü zaman insan ha bu Fenerbahçeli şu demesi lazım. En son işte en azından hiç olmazsa Allah'a şükür Turan Kaptan çıkıyor. Önemlidir. Fenerbahçe'nin biliyorsunuz 100. golünü atan futbolcudur. Turan o çıkıyor bari en azından onu görüyoruz. Yani onun gibi insanların çıkması lazım. Neyse Fenerbahçe TV'den biz Fenerbahçe kampına gelelim. Biliyorsunuz son günlerde Mourinho Fenerbahçe kampı yaptı mı yapmadı mı, çalıştı mı çalışmadı mı muhabbetleri var. Bu olay neden? Bakın şöyle biraz geriye gidelim. Ben Fenerbahçe muhabirliğinde geldim. 11 tane başkanla çalıştım. Hatta bunu bir gün Twitter'da paylaştım. Bir tanesi bana laf atmış, sen kaç yaşındasın, kafa mı yapıyorsun bizde diye. Hayır, kimseyle kafa yapmıyorum. Gerçekten 11 tane başkanla muhabirlik döneminde çalıştım. O zaman 6 ayda bir kongre, bir senede bir kongreler olurdu. Yani mesela Hasan Özaydın rahmetli 4-5 ay kaldı, Ali Şen gelmişti. Şimdi son zamanlarda Fenerbahçe'nin önemli kongreleri oldu. Mesela herkes Ali Koç, Aziz Yıldırım Kongresi'ni, Saadettin Saran Ali Koç Kongresi'ni önemli kongreler sanırlar ama Fenerbahçe'nin geçmişinde çok çok önemli kongreleri vardı. Mesela 1980 yılına gidersek, biraz arşivime döneyim, nostalji yapalım. 1980 yılında Fenerbahçe'de Ali Şen başkanlığı adaylığını koydu. Kadıköy, o zaman gruplar vardı. Kadıköy grubunun lideri Semih Bayülken'le Muhittin Bulgurlu. Bunlar karar verirlerdi. Fenerbahçe'de kim başkan olacak? Bu grup liderleri karar verirdi. Bu grupları da sonradan ortadan kaldıran kişi Sayın Aziz Yıldırım oldu. O zaman da Fenerbahçe başkanlığını Ali Şen'in karşısına Cevher Özden, müthiş bir Kastelli diye bilinen bir banker aday oldu. Müthişti. O Türkiye'nin gündeminde bir bankerdi. Türk sinemasının en önemli yıldızlarına İzzet Günaylar, Fikret Hakanlar, Cüneyt Arkınlar, onlara Sadri Alışıklara reklam filmleri çevirirdi. Bütün televizyonlar o reklam filmleriyle dönerdi. Müthiş günlerdi ve herkes Kastelli'den bahsederdi. Kastelli aday oldu. O zaman Fenerbahçe'nin tabii Dereağzı tesisleri yetersiz. Kongre salonu yok. Kongre nerede olacak? Kongre Suadiye Atlantik Sineması'nda. Şu anda Suadiye'de oturanlar iyi bilir. Mark and Spencer şu anda orası. Orada Atlantik Sineması hem koltuk hem balkon müthiş bir sinemaydı ve orada kongre olacak. Cevher Özden kürsüye çıktı. Salon full. Ben de çok yeni bir muhabirim. En önde oturuyorum. Notlarımı alıyorum. Cevher Özden çıktı. Elinde bir çek. 40 milyon lira Fenerbahçe'nin o zaman borcu var.
Beyler dedi, sevgili kongre üyeleri 40 milyon liralık çeki masanın üstüne koyuyorum. Bugün saat 20'de ben başkan seçildiğim takdirde yarın sabahtan itibaren Fenerbahçe'nin borcu yok dedi. Ben de en öndeyim. Dedim ki vay be, Ali Şen gitti dedim. Çünkü Fenerbahçe'nin borcu yok. 40 milyonu hibe ediyor Kastelli. Müthiş de o ara. Ali Şen tabii ekibi bayağı ve Kastelli'nin ekibinde rahmetli Yüksel Günay, Başaran Ulusoy falan güçlü de bir ekibi var. Bu arada rahmetli Semih Bayırken de balkonda. Ayağa kalktı. Bana bak, bana bak dedi. Milletin parasıyla Fenerbahçe'ye başkan mı olacaksın dedi. Kendine gel dedi. Burası dedi haram para girmez Fenerbahçe'nin kasasına dedi. Sen kimsin dedi. Milletimden topladığın parayla Fenerbahçe'ye başkan olacaksın dedi. Bunu söyleyince salon birden buz kesti. Biz şaşırdık çünkü o dönemde Cevher Özden'e böyle laf söyleyecek baba yiğit yok. Cevher Özden o lafın üzerine tabii sinirlerine hakim olup önündeki konuşma yaptığı kürsüye bir tekme attı. Kürsü yere devrildi. Millet dedi ki ya bu adam kim ya, Fenerbahçe'ye başkan mı olacak dedi. Ali abi 1000 oy farkla Fenerbahçe'nin başkanı oldu. O kongre Fenerbahçe'nin tarihindeki en önemli kongrelerden biridir. Oradan kamplara geleceğim. Başkanları, yani bizim bu son kongre de tabii önemliydi. 200 oyla Saadettin Saran'ın seçildiği başkanlık, Sayın Saran'ın seçildiği başkanlık seçiminde. Ama tahmin ediyorum ki her ne kadar çekimser kalsa da Sayın Aziz Yıldırım'ın ekibinin Saran'ı ben desteklediğini tahmin ediyorum. Yoksa o oyları alamazdı ve Sayın Ali Koç'u da geçemezdi. Bence Sayın Aziz Yıldırım'ın işaret etmemesine rağmen, biliyorsunuz biz bunu 12 Eylül harekatında da ondan sonra da yaşadık. O zaman da genel kurmaylar başka bir paşayı işaret etmişlerdi ama Turgut Özal fark atmıştı. Başbakan olmuştu. Aynı ona benzer Aziz Yıldırım her ne kadar işaret etmese de Aziz Yıldırım ekibi bence Saran'ı destekledi ve o kongreyi kazandı. Son olarak da bu kamplara gelelim. Ben o kamplara nereden geleceğim? Benim muhabirlik dönemimde şimdi mesela ben bakıyorum, televizyonlara bakıyorum, YouTube'lara bakıyorum. Valla yorum yapanların çoğunu ben tanımıyorum. Tanıdıklarımın da Fenerbahçe idmanında hiç görmedim. Mesela eski bir spor müdürü var. Şu anda hem YouTube'da hem televizyonda program yapıyor. Ben aynı grupta da çalıştım ondan. Bir gün ben bir basketbol maçına gittim. Euroleague'e. Aziz Yıldırım'ın davetlisi olarak beraber onun locasında maç seyrediyorum. Tabii televizyonda maçı veriyor. Televizyon sürekli Aziz Yıldırım'la gösterince tabii yanında da benim. Beni de gösteriyor. Adam daha maç oynarken bana telefon açıyor. Faik abi diyor, başkan ne diyor, yarın manşet yapacağız gazeteye. Yani hayatlarını dedikodu üzerine kurup, dedikodu üzerine. Mesela anlatıyor. Mourinho öyle diyor, Ali Koç diyor, Londra'da bir araya. Ya sen yanında mıydın ya? Ya yanında mıydın? Nereden biliyorsun?
Soyunma odasında mıydın? Nereden biliyorsun? Sonra bir de tabii burada şunu söylemek lazım. Eskiden Fenerbahçe muhabirlerini sokaktaki insana sorsanız bilirdi. Beşiktaş muhabirini, Galatasaray muhabirini bilirdi. Ben düşünebiliyor musunuz? Muhabirken Tercüman Gazetesi'nde Faik Çetiner, Hürriyet Gazetesi'nde Alaaddin Metin, Kemal Belgin, Milliyet Gazetesi'nde kim? Şansal Büyüka. Gel Galatasaray muhabirlerine Oğuz Tongsir, Cemal Alkan, Ferhan Tezcan, Beşiktaş'a gel, İlker Ateş, Kazım Kanat, sokaktaki adam bilirdi. Şimdi ben hiçbirini tanımıyorum. Spor kanalları kurmuşlar. Ya spor kanalı kurulmak için spor kanalı kurulur mu? Çıkan arkadaşlar yoldan geçene gel yorum yap. O arkadaşın ne bilgi birikimi var ki bana ne verebilir ya? Yani bu insanlar tabii ki gençlerin önünü açacağız. Tabii ki ben bugün Türk medyada, televizyon piyasasında şu anda çalışanlar dahil belli yerlere gelmiş, isimler vermeyeyim. Hepsi yanımda yetişmiş, hepsi değerli ama zamanla önleri açılmış muhabir arkadaşlardır. Mesela ben bizden sonraki nesilde burada oldukları için söylemiyorum. Gerçek manada idman, kamp takip eden insanlar Aygün Özbek'tir, Yalçın Türk'tür. Ama onun ayarında piyasada, YouTube'larda tabii Galatasaray'da birkaç tane var. Kadir Çetinçalı, Süleyman Rodop Galatasaray'da onlar da Kadir Çetinçalı da benimle birlikte çalıştı yanımda. Onları da söyleyebilirim. Beşiktaş'ta Bülent Ülgen vardır. Yani bunlar var ama son dönemlerde spor kanallarında çıkan arkadaşlar benim hiç görmediğim, tanımadığım, bilmediğim insanlar. Bir de bu arada kusura bakmasınlar, kadın sunucular inanılmaz arttı. Yani kadın sunucular, ben onlara karşı değilim. Ben de kadın sunucu, ATV'de de çalıştırdım, Habertürk'te de haber sundurdum. Ama kadın sunucuya moderatörlük yapıp futbol programında yorumculuk yapmak olmaz. Yani soyunma odasına girmeyen, onun havasını koklamayan, idmana gelmeyen, deplasmana gelmeyen bir kadın muhabir olmaz. O havası koklamayan insan. Mesela bir gün bundan 2-3 sene önce yayıncı kuruluşta o zaman yorumculardı. Metin Tekin'le Tugay Kerimoğlu yorum yapıyorlar. Maçın devre arası. Karşılarında da bir kadın yorumcu. Onlara mesaj attım. Ya arkadaşlar dedim. Bu arkadaş 3-5-2 mi, 4-4-2 mi, çift santrafor mu, liberolu mu, üçlü defans mı, dörtlü defans mı bilir mi? Size ne soracak, siz de ne yorum yapacaksınız buna karşılık? Düşünebiliyor musunuz? Ben onlara karşı değilim. Şimdi bazıları demesin hani kadınlara karşı mısın? Hayır, ben de çok çıkardım, çok piyasaya da çıkardım. Kadın spiker, kadın ama yorum olarak öyle ahkam kesenler var ki Fenerbahçe mesela çıkıp yorumluyor. Bence bilmiyor, bilmeden yorumluyor. Çünkü yaşamıyor onu. Gidip içeride haber alma şansı yok. O bakımdan onların çoğalması da biraz işi bence hafifletiyor. Hem onlar hem de iş bilmeyen bazı Yorumcuların, mesela bu yorumcular, yani piyasa kusura bakmayın Ahmetlere Mehmetlere kaldı ya. Yani Ahmetler Mehmetlerle bu iş olmaz. Bağırmakla çağırmakla illa etkileşim alacağım da ben şimdi size burada öyle şeyler söylerim ki sosyal medyada bir numara olurum. Ben televizyonda da öyle şeyler söyledim. Soyunurum ben televizyonda bir gün canlı yayında. Mesela ATV'de 8 yıl müdürlük yaptım. Habertürk'te, TV8'de. Yayının sonuna doğru ya çok sıkıldım derim. Çıkarım cekleti gömleti bütün Türkiye'ye manşet olurum. Bu mu? Yayıncılık bu mu? Benim programımda Ümit Özat bilir. Benim programda kadınlar futboldan anlayan ve Simge ile beraber yayını terk etti gitti. O program Türkiye'nin gündemine oturdu. Ama benim hayatımda ilk defa bir programcı yayını terk etmişti. Orada benim notlarım arasındadır o programdan sonra. Evet, şimdi bir de Sayın Başkan'ın son yaptığı basın toplantısına gelelim. Ona da değinelim. Kimilerine göre çok iyi bir toplantı, bilgi veren bir toplantı. Kimilerine göre de daha fare doğurdu şeklinde yorumlanan bir toplantı. Bana göre başkanın ilk toplantısı başarılı. Neden başarılı? Çünkü başkan ilk toplantısında çok sivri konuşmazdı yani. Konuşursa ortalık gerilecekti. Karşı tarafa savaş mı açacaktı? Futbolculara savaş mı açacaktı? Ha, burada bir tek eleştirilen konu iki oyuncunun, Cenk'in ve İrfan Can Kahveci'nin kadro dışı bırakılması. Ve bugün gelinen noktada afları tekrardan konuşuluyor. Eğer zaten af olursa o kadro dışları da çok yanlış olmuş olur. Sebebi de açıklanmıyor. Yani sebebi açıklanmadığı bir konu, bilmiyoruz içeride neler olduğunu ama bu aile içinde halledilebilir cinsten bir meseleydi bence. Çünkü o kadar büyük olay olsa zaten çok çok farklı açıklamalar yapılırdı. Sebebi de açıklanırdı. Bence aile içinde bunu halletselerdi daha iyi olurdu. Bu arada taraflı tarafsız herkesin takıldığı bir konu var. Mert Hakan Yandaş. Mert Hakan Yandaş Fenerbahçe kaptanı diye geçiyor. Sayın Ali Koç buna komutan ünvanını verdi. Neyin komutanı bu? Sayın Koç, ne komutanı? Ve siz bu çocuğu bence bu hale eski yönetim getirdi. Sayın Saran kendisiyle konuşmuş. Bu konuşmayı daha önce eski yönetim yapacaktı. Ve çağıracaktı Mert Hakan'ı. Oğlum kendine gel. Şimdi sevgili Mert Hakan'ı ben de zaman zaman eleştiriyorum. Fenerbahçe'de oynamayan kaptan olmaz. Fenerbahçe'nin kaptanlarını şöyle bir hatırlayalım. Nur içinde yatsınlar. Can Bartu, Ziya Şengül, Lefter, hayatta Allah uzun ömürler versin, Cemil Turan, Oğuz Çetin. Fenerbahçe kaptanı çok önemli bir şey. Bana Can Bartu abim Çok sevdiğim bir abimdi. Çok da ilişkilerimiz iyiydi. Can Bartu Tercüman Gazetesi'nde yazarlık yaparken 5 yıl yazılarını ben redakte ettim. Düzeltmelerini ben yaptım. Çünkü Can abi nasıl maç anlatırdı onu da size anlatayım. Gene bir düne gidelim bugünden. Can Bartu maça giderdi. 80. dakikada çıkardı Can abi. 80. dakikada çıkardı. Neden çıkardı? Trafiğe kalmak istemezdi. Şoför almazdı, kendi arabasıyla gider gelirdi. Can abi çıkardı 80. dakikada, eve gelirdi. Ondan sonra telefonla ben açardım bana. Anlatırdı. Ya kardeşim nedir abi o kalecinin hali? O santrafor nedir? Bu nasıl bir orta saha? Böyle anlatırdı. Ben de onu redakte edip yazı olarak <laughs> koyardım. Bir gün şimdi artık Tüpraş mı oldu, Vodafone mu oldu? Eskiden İnönü Stadı, Dolmabahçe diye bizim zamanımızda Dolmabahçe Stadı'nda Konyaspor deplasmana gelmiş. O zaman Fenerbahçe orada oynuyor maçı. Şükrü Saraçoğlu da yok. Yani var da yenilenmemiş. Fenerbahçe maçını orada oynuyor. Fenerbahçe Konyaspor maçı. Dakika 80, maç 1-1. Can abi dedi ki bana, Faik ben gidiyorum, sen beni ararsın. Can abi gitti. Can abi gittikten sonra Fenerbahçe 3 gol attı. Son 10 dakikada maç oldu 4-1. Neyse ben geldim Tercüman Gazetesi Topkapı'ya, Can abi aradım. Kardeşim dedi, bu nasıl takım ya? Bu antrenör ne iş yapar? Bu ne iş yapar? O ne iş? Can abi dedim, ne anlatıyorsun ya? <laughs> Ne oldu dedi. Abi dedim, Fenerbahçe 4 tane attı. Kime attı dedi ya. Abi sende ne ayak var? Sen gittin dedim, 3 tane de attı. Yerlere yatmıştık. Sonra ona göre yazıyı toparladık. Yazmıştık. Yani demek istedim, Mert Hakan'dan işte bugünden düne gittik. Mert Hakan olayında Mert Hakan kardeşime şunu söyleyeceğim. Kardeşim bu hareketlerden vazgeç. Bu şirinlikten vazgeç. Yarın öbür gün futbolu bıraktığında Fenerbahçe kaptanı olarak bari anıl. Ama böyle devam edersen hiçbir yerde kendine bir yer edinemezsin. Futbolu bıraktıktan sonra silinir gidersin. Benim sana bir abice tavsiyem, öncelikle başkandan, yönetimden izin al. O Ali Koç'un arkasındaki böyle vır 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 şirin gözü tribünlere oynayacak açıklama değil. Çık efendi gibi kulüpte, Fenerbahçe kulübünde, başkanın yaptığı yerde başkandan izin al ki sana izin verirler. Ben de bir basın toplantısı yapmak istiyorum. Çık oraya. De ki bugüne kadar kalbini kırdıklarından özür diliyorum. İsim verme. Hani Galatasaray taraftarından ya da Galatasaraylılara yaptığı şunu yap. Ondan isim verme. Çünkü onu diyemezsin. Çünkü bir yerde Fenerbahçe için Fenerbahçe kaptanı bu sefer bazıları anlamaz onu. Vay efendim Galatasaray'dan özür. De ki kalbini kırdıklarından özür diliyorum. Yeni bir sayfa açıyorum hayatımda. Bundan sonra bambaşka bir Mert Hakan Yandaş seyredeceksiniz. De sen de kurtul, biz de kurtulalım. Ne olur. Bak bunu yap. Bu izni başkan ve yönetim sana verir. Madem bugüne kadar buraya kadar geldin, hiçbir yönetim demek ki bir artı taraflarında mutlaka var bizim görmediğimiz. Yoksa tamamen eksi tarafların olsa giden yönetim de gelen yönetim de seni gönderirdi. Ama demek ki seni tutuyorlar. Bir artı tarafların var. Bu artı taraflarını değerlendir ve İyi bir Mert Hakan Yandaş olarak sahneye çık. Evet, başkanın basın toplantısından buralara gelmiştik. Başkan, tahmin ediyorum detayları Yüksek Divan Kurulu'ndaki toplantıda da yapacak. Daha farklı. Ve orada mali tablo bence hazırlıklar yapılıyor. Yeni yönetim tarafından o mali tablo da açıklanacak. İlginç bir Yüksek Divan Kurulu toplantısı olacak seçimden sonra. Bilmiyorum bu toplantıya başkanların, yani Sayın Ali Koç'un da geleceği söyleniyor. Sayın Ali Koç ne cevaplar verecek? Cevaplar verecek mi? Kendini nasıl savunacak? Ama ben üzülerek söyleyeyim ki Sayın Ali Koç göreve geldikten ilk 2 yıldan sonra bilhassa yanında ki affedersiniz yalaka ve yağcılara fazla inandı ve kendine çok büyük zararlar verdi. Ben mesela kongreden önce, ilk kongreden önce, o zaman ilk seçildiğinde Habertürk'teydim. Orada müdürdüm. Oraya da gelmişti. Haftada bir iki defa kendisiyle konuşurduk. Sonra hiç konuşamaz hale geldik. O işte bir takım o dediğim yağcı ve palavracılara inanmaya başladı. Bizlerle fazla konuşmadı. Halbuki farklı bunları çoğu, ben Fenerbahçe Kulübü'nde 11 başkanla çalıştım. 30 yıl Fenerbahçe muhabirliği kolay değil. Öyle yabana atılacak bir şey değil. Yani övünmek gibi olmasın ama ben hangi futbolcularla çalıştım, kimlerle çalıştım saysam bitmez yani. Ne anılarım var sizlerle paylaşacağım, ne matrak hikayeler var Fenerbahçe'de kimsenin bilmediği. Yani bugün Fenerbahçe'nin gündemindeki Löw'le ben ATV'de canlı yayın yaptım. Fenerbahçe TV o zaman yok. O kasette bir tek bende var. Fenerbahçe Kulübü'nde de yok. Demin söylediğim gibi başkan, 7 tane başkanla canlı yayın yaptım. Fenerbahçe Kulübü'nde yan yana fotoğrafları yok. Yani yan yana derken 7'sinin bir arada birlikte fotoğrafı yok. Bırakın yan yana. Ben 7'siyle canlı yayın yapmış kişiyim. Onun için demek istediğim, yeni yönetimin işi kolay değil, zor. Çünkü başkan ne anlatırsa anlatsın, mali tabloyu ne kadar düzeltirse düzelsin, bizim futbol sever şuna bakar. Yıllardan beri savunduğum şu. Önce skorboard'a bakar, sonra puan cetveline bakar ve ne der biliyor musun? Ahmet dursun, Seba gitsin. Onun için yıllarını Beşiktaş'ı Şeref Stad'ın çamurlarından alınan plazaya taşıyan Süleyman abiye Beşiktaş seyirci istifa diye bağırdı. Galatasaray tarihinde tesis olarak en başarılı Galatasaray tarihinde en başarılı başkan Faruk Süren'dir. Tesis olarak çivi çakmamıştır. Neden? Çünkü o başkanken Galatasaray UEFA Kupası'nı aldı. O bakımdan sonuçlar çok önemlidir. Fenerbahçe futbol takımı şampiyon olmak zorundadır. Fenerbahçe futbol takımı şampiyon olursa belki Saadettin Saran'ın da Heykeli dikilir. İşte bunun için Legend spordayım, futboldayım, televizyondayım. Bundan sonra anılarımı paylaşacağım. Güzel anekdotlarım var. Çok matrak hikayelerimiz var. Bunların hepsini sizlerle paylaşacağım. Bu ilk program bir tanışma, muhabbet programıydı. Bundan sonra sık sık bir araya geleceğiz. Hem gündemi yorumlayacağız hem de geçmişten size program zaten dünden bugüne, o dünden ve bugüne geleceğiz. Bugünden düne gideceğiz ve sizlerle çok güzel saatler, dakikalar paylaşacağız. Hoşça kalın.